Herkese iyi akşamlar. Dumlupınar Medya Grup olarak gündemden haberlerle karşınızdayız. Evet, ilk haberimiz Kütahya'nın simgesi olan vazo. Minyatür hali dikkat çekti. Artık evlerimize girebilecek kadar küçükleşti. Tuncay Sakarlıoğlu tarafından gerçekleşen minyatür vazo fazlasıyla ilgi gördü.
Her evde olmasa da e, Türkiye'nin farklı farklı yerlerinde bu vazolar evlere su sesiyle şenlik getirsin, güzellik getirsin, Kütahya'mızın adı duyulsun istiyorum.
Son yıllarda yapay zekanın kullanımının artmasıyla bireylerde zeka geriliğinin olup oluşmadığı gündeme taşındı. Dumlupınar Medya Grubu olarak vatandaşlara yapay zeka, zekada gerilik yapıyor mu yapmıyor mu diye sorduk.
Gerileme yapacağını çok sanmıyorum. Sadece bir uyuşuklanma diyeyim. Uyuşuklanma yapabilir.
Hı hı.
Çünkü bilgiye daha kolay ulaştığımız için ne bileyim bilgi alma isteği şöyle şey azalıyor. Çok kolay ulaşabildiğimiz için uğraşmıyoruz. Böyle bir koy vermişlik oluyor sadece. Ama daha çok yarar oluyor.
Bu kez ise sosyal medyada akım olan videolarla karşınızdayız. Son zamanlarda göz tembelliğini ölçmek isteyen vatandaşlar çeşitli göz hareketleriyle göz tembelliklerinin olup olmadığını bulmaya çalışıyorlar. Uzmanından ise uyarılar geldi.
Gerçek göz tembelliği genelde çocukluk döneminde öğrenilir. Doktorlar tarafından tespit edilir. Göz tembelliğinin asıl tanımı şudur. Ee, bir gözün diğer gözden daha az görmesine biz göz tembelliği deriz. Bunlar da genelde çocukluk döneminde fark edilir ee, ve doktor tarafından teşhis edilir. İnternette şu an akım olan videolardaki gibi bir gözü kapatıp diğer gözü sağa sola oynatarak e, bu şekilde göz tembelliği maalesef ki tespit edilemez. Bu videolar tamamen hatalı yönlendirmeye sebep olur diyebilirim.